Evet, ikinci bölümde beraberiz. Akıtalım. Bu arada ne yaptık arkadaşlar? Şu kanalda yükselmeye başladık. Burada bir blok emrimiz var. Burada tekrar kar satışı yapacağız. Açalım. Verelim. Evet, bir fiyat ekstremi daha yakaladık ama veremedik. Burada dönüyoruz artık. Büyük ihtimalle bir birim daha verelim. Bayağı volatil bir şeymiş bu. Her neydiyse. Chevron sanırım petrol işi yapıyor arkadaşlar. Bayağı kıymetli bir şey herhalde. Evet, durduralım. Bunu klonlayalım. Ee, yani. İkisine de koyulabilir. Bir tane daha yapalım. Her ikisinde de alıcı oluruz. Evet. Alt limite yaklaştığımız zaman alıyoruz. Üst limitte veriyoruz arkadaşlar. Evet, verelim. Evet. Artık burada bir fiyatın olgunlaşması durumu var. Muhtemelen yeni bir kanal açtı kendine. Şöyle yataya alalım biraz. İkili tepe yapıyoruz. Karşılamadı. Şuralarda verelim artık bir tane daha.
Daha aşağı gelirse alırız. Eğer bir bayrak formasyonuysa arkadaşlar, büyük ihtimalle şuradaki dibin altını bir süpüreceklerdir. Orada tekrar alıcı oluruz. Gelmezse sorun değil, dert etmeyin kendinize. Yani şöyle bir bayrak daha yapabilir. Ama sanmıyorum çünkü R S I yakalamıyor. Evet. Aynen. Şimdi alalım. Bir daha alalım. Evet. Buraya gelirse bir daha alıcı olacağız arkadaşlar. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Evet. Kulp açtı. Fırsat. Kaç birim oldu malımız? Ona da bakalım. yetmiş birim oldu. İyi. yüzde yetmiş her zaman iyidir arkadaşlar. Long only'lerde. Evet, durduralım. Bir tane küçük kanal daha açtı. Akıtalım. Evet, alalım. Kanalımızı kırdı bu arada. yetmiş beş olduk. Aynen. Buradan da alalım. Artık düşmeye başladık arkadaşlar. Büyük ihtimalle şu fiyat hareketi konsolide olacak. Şurada aldığımız patch yani grup daha ileri bir tarihte satılacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey, diyelim şunu şurada aldınız, bunu burada sattınız. Artık bu mesela şunu aldıktan sonra şuradaki seviyenin altında tekrar satış yapmamaya çalışın. Yani çok mu zarar verir size? Vermez arkadaşlar. Şimdilik iki bin dolar kârdayız. <clears throat> sekseniz yetmişe kadar indirebiliriz eğer buraya gelirse ki büyük ihtimal gelecek. Gelmezse canımız sağ olsun. seksen beş doksana kadar çıkartabiliriz yani. Burada hiç short açmıyoruz arkadaşlar. Sadece long only, yani sadece alım yapıyoruz. Zayıf bir kanal açtı. Bizim için yeterli değil arkadaşlar. Şu yükseklik kadar daha aşağı gelecek büyük ihtimalle. Evet, doksana çıkartalım. İkili olmasına ihtimaline karşılık şurada bir alım yaparız. Eğer gelirse, gelmezse şu yükseklik kadar daha aşağı gelir. Onu da ölçelim arkadaşlar. Burada alıcı oluruz ama sanırım gelmeyecek artık oralara. Evet. Bir saldıracak yukarıya. Evet, satalım. Biraz daha satalım. Kaça düşürdük? yetmişe düşürdük. elliye kadar yolu var. Evet, zayıflık gösteriyor. Bir daha satalım. <coughs> Ne olmuş oldu? Burada verdi, verdiğimiz üç birim, yani on beş birim, on beş lot malı. Şurada aldıklarımıza sayabilirsiniz yani. Şurada niye alıcı olmadık? Yani normal şartlarda olunurdu. Fakat biz e, şeyimizi yüksek tuttuk. Evet, burada da verelim arkadaşlar. Çünkü muhtemelen artık konsolide olacak. üç bin beş yüz dolar kar yazdık. Ya bu şekilde akar yapabilirsiniz kendinize.
Belli bir süre sonra toplam malınız büyüdüğü için, hatırlayın ilk aldığımızda yüz demiştik, ellisiyle almıştık. O zaman elli dolar falan da herhalde iki bin beş yüz dolar yapar. Yani şu an iki bin beş yüz dolara üç bin beş yüz dolar kar yazdık. İçerideki malımız da dört bin dolar karda. Yani toplam kümülatif karımız yedi bin dolarlarda seyrediyor. Evet. Evet, tekrar satalım. Şuradaki zirveye geldik. Alım için artık buraları bekleyeceğiz. Alalım. altmış birim malımız var. Ha, bu arada bunu dolarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Benchmark'ı T L gibi bir şey olursa canınızı sıkar, onu söyleyeyim yani. Evet, bir birim daha alalım. Neden? Çünkü boşta bekleyen paranız değer kaybeder. T L'de işlem yaparsanız. Ha, dolarda yüzde bir, yüzde iki gibi bir şey. O da çok canınızı sıkmaz. Evet, şurada tekrar alıcı olalım gelirse. Al diyelim. Geri yetmiş birime çıkardık malımızı. Piyasa düşerken ortalaması sürekli düşer arkadaşlar. Yani şunun değeri sürekli düşer. Piyasa yükselirken de ortalamanız sürekli yükselir. Long only stratejilerde. Evet, daha yüksek bir yüksek yaptık. İlkinde vermiyoruz arkadaşlar. İkincisini de vereceğiz.
Muhtemelen yüz altmış dolarlara gelir. Evet, alalım. yetmiş beş birim iyi. Zararı yok. Şu an iki bin beş yüz dolardan üç bin sekiz yüz yetmiş altı dolar para kazandık. İçerideki malımız da iki bin beş yüz dolar kıymetli. Evet. Burada niye vermedik arkadaşlar? Dediğim gibi yatay hareketlerde vermiyoruz. Bakın geldi tekrar eski dibine. Büyük ihtimalle şöyle bir kanal açacak. Kanallarda vermiyoruz. Yükselişlerde veriyoruz. Kanallarda verirseniz malınızı paldır küldür yükselirse yakalayamazsınız. Yani ortalamanız düşükte kalır. Ne yapabilirsiniz ama? doksana çıkarsa, doksan beşe çıkarsa kanalların üstünde de verebilirsiniz. Kârdaysanız. Mesela şu aldığınız beş birimi burada verebilirsiniz. Evet. Bitti sanırım. altı bin dört yüz kırk altı dolar kar ettik. iki bin beş yüz dolardan yüzde yüz başarı ortalamasıyla. Yani paranızı bu şekilde değerlendirip şey yapabilirsiniz. İşin mantığını iyi kötü anlayabildiğinizi düşünüyorum. Nereden itibaren işleme başladık? Buradan itibaren başladık. Piyasa düştü, çıktı, düştü, çıktı, düştü, çıktı ama yatay seyretti. Ama biz her zaman para kazandık arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum herkese. İyi çalışmalar diliyorum.